Kaymakam Gözlet, devam eden çalışmaları yerinde inceledi. Kulp Kaymakamı ve Belediye Başkan Vekili Mustafa Gözlet, ilçe merkezinde yapımı devam eden arıtma tesisi, betonarme yol ve kilitli parke çalışmalarını yerinde inceleyerek teknik personellerden bilgi aldı. İlçe merkezinde yapımı devam eden arıtma tesisi, betonarme yol ve kilitli parke çalışmalarını yerinde inceleyen Kaymakam Gözlet, DİSKİ Genel Müdürlüğü tarafından yapımı devam eden arıtma tesis çalışmalarımız bitmek üzere olup, kısa sürede vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. Arıtma tesisinin bitimiyle daha temiz bir su ve yağış dönemlerinde suda oluşan bulanıklık tamamıyla sona erecektir. Merkez Eski Mahallesi'nde başlatmış olduğumuz betonarme yol ile Turgut Özal Mahallesi'nde devam eden kilitli parke taşı döşeme çalışmalarımızı aralıksız sürdürüyoruz. Mevsim şartları imkan verdikçe ilçe merkezimizde yol çalışmalarını sürdüreceğiz, dedi. Kaymakam Gözlet ziyaret ettiği mahallelerde vatandaşlarla bir araya gelip öneri ve taleplerini dinledi. Çocuk ve gençlerin yoğun ilgi gösterdiği Kaymakam Gözlet kendileriyle sohbet edip çeşitli